WhatsApp ihbar hattı 0850 307 23 86 numaralı numarasına WhatsApp üzerinden bize mesaj atabilirsiniz. Görüntüleri gönderebilirsiniz. İsteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen hepsine biz okuyoruz, bakıyoruz. Buradan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Diyelim ve birinci gruba geçelim. Bursaspor, Maraşspor, Kahramanmaraşspor 3-0 mağlup etti. Karşıyaka deplasmanda Kuşadasıspor 2-0 kazandı. Belediye Kütahyaspor, Silifke Belediyespor 2-0 mağlup etti. Silifke ilk kez kaybetti. Kemerkent Bulvarspor, Muşspor'la 1-1 berabere kaldı. Bornova Düzcespor'la golsüz berabere kaldı. Elazığ Velimeşe'yi mağlup etti. Hopa bugün oynanan karşılaşmada erteleme maçında 0-0 berabere kaldı. Kırşehir'de Anadolu Üniversitesi'yle 1-1 berabere kaldı. 3 takım kazandı. Bursa, Karşıyaka ve Kütahya bu hafta kazanan 3 takım. Diyelim ve puan durumuna geçelim. Bursaspor ve Karşıyaka 16'şer puanda, Silifke 13, Kütahya 12, Muş 12, Bornova 11 puanda. Küme düşme hattında Anadolu Üniversitesi 4, Velimeşe 1 ve Kuşadasıspor'un da henüz puanı yok. Diyelim. Bursaspor'u konuştuk. Genel anlamlarında Bursaspor özel videomuzda Maraşspor 3-0 mağlup etti. Maraşspor'da alakalı değerlendirmemizi de yaptık. Bu karşılaşmayı genel olarak değerlendirdik. Yine bulabilirsiniz sayfamızda. Bursaspor Kahramanmaraşspor özel videomuzda bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada Bursaspor'u 25-26 dakika boyunca geniş geniş konuştuk diyelim ve Karşıyaka'ya geçelim. Karşıyaka'ya geçmeden önce Çağın bir şey yazmış. Biz herkese eşit yorum yapıyoruz. Bundan yana sıkıntı yok. Birinci grup merakla bekliyoruz. Bursaspor özel yaptığınız yayınları Karşıyaka'da hak etmiyor mu sizce de? Medyada bu kadar şişirilen Bursa ile hiç konuşulmayan bir Karşıyaka var.
Ben bir yorumda bulunabilir miyim?
Ve diyor da beklesen girme araya. Bursaspor özelliği aynı şekilde şişirilen Bursa ile konuşulmayan bir Karşıyaka var. Çağan Atay. Şimdi Çağan, Karşıyaka'nın maç yayınını olduğunu bu hafta ekibe söylediğimizde ekip heyecanlandı. İlk defa Karşıyaka'yı canlı olarak izleyeceğiz dedi. Yani sence Çağan, burada bir Karşıyaka'nın eksikliği söz konusu değil mi? Biz hep telefonla mı bilgi almak zorundayız Karşıyaka ile alakalı? Bursaspor'un karşılaşmalarını bir TV kanalı veriyor. Bu hafta ulusal kanalda yayınlandı. Bursaspor'u konuşuyoruz. Hemen hemen her maçını izliyoruz Bursaspor'u. Çağan, biz Karşıyaka'yı bu hafta izledik. Onda da Kuşadasıspor'a teşekkür edelim, Kuşadasıspor TV'ye. Ama yayın kötüydü. Kötü bir yayın vardı. Şimdi ben desem ki İshak Kurt eleştirsem ne olur?
Ya ben İshak Kurt'a desem ki İshak sen kötü oynuyorsun desem İshak demez ki abi nerede izledin der. Arar beni nerede izledin der. Şimdi haksız mıyım ama? Ya da övsem ya bunlar futbolu bilmiyor diyeceksiniz. <clears throat> İzlemediğimiz bir durumda biz Karşıyaka özel yapamayız. Öncelikle Karşıyaka'nın bu geçtiğimiz sezon sene 1 TV'de yayınlanıyordu. Öncelikle bu yayın problemini çözmesi lazım. Karşıyaka'nın sadece İzmir'de taraftarı da yok. Helal olsun. Şu an açıklamanız için ben özel yayın sonrası da burada ekstra konuşursanız adaletsizlik olur diyorum. Sabırla bekliyordum. Tebrikler. Yok, ekstra konuşacağımız bir durum yok arkadaşlar. Özel olarak çektik. Bursaspor'la alakalı bundan sonra biz elimizden geldiğince maç önü, maç sonu değerlendirmesi yapacağız. Sizlerden tek isteğimiz var, yayınlarımızı paylaşmanız. Karşıyaka ile alakalı da yaparız. Bu problem değil. Bir Karşıyakalıların ilgisi de var bize. Bundan yana da sıkıntımız yok. Ama öncelikle Karşıyaka'yı izleyebilmemiz lazım. Ahmet, sözü sana teslim ediyorum.
Ağzına sağlık. Sana katılıyorum. Karşıyaka ile alakalı özel bir yayın yapmamız için önce görmemiz gerekiyor. Görmeden yorum yapma şansımız yok. Bursa'nın içeride dışarıda bütün maçları dedik. Ki bununla alakalı ben geçtiğimiz haftada bir yorumda bulunmuştum. Karşıyaka sadece İzmir'de değil, Türkiye'nin genelinde, Avrupa'da, dünya üzerinde taraftar olan ve hakikaten camia olarak bu liglerin çok üstünde olması gereken bir takım diye hep söylüyoruz. Karşıyaka'da Süper Lig'de, 1. Lig'de oralarda olması gereken bir camia, bir kulüp diye söylüyoruz. Ancak ortaya konulan uygulamalar bu bizim söylediğimiz yorumu desteklemiyor. Yani 6. haftada da Karşıyaka'yı ilk defa Kuşadası'nın yayında biz izliyoruz. O zaman bir problem vardır. Karşıyaka evet baktığında Bursaspor aynı durumda. Attığı, yediği, işte ne bileyim averajı her şeyi neredeyse yakın, aynı birebir. Çift standart yok yani arkadaşlar. Bir tarafta bütün maçlarını dakika dakika izlediğimiz bu hafta Ulusal Kanal'da yayınlanan bir maç. Diğer tarafta inşallah bu dediklerimiz dikkate alınır. Umarım Karşıyaka'da bundan sonra izleyerek daha net onlarla alakalı da yorumda bulunabiliriz. Diyerek sözlerimi tamamlıyorum.
Furkan hoş geldin. Başarılar diliyorum sana Furkan. Ekibine, takımına. Bu aralar çok başarıya ihtiyacınız var. Bu dileklere ihtiyacınız var. Sana başarılar diliyorum. Diyelim Karşıyaka 2-0 kazandı. Kuşadası.
Evet.
Açıkçası net bir galibiyeti vardı. Net bir galibiyet beklentisi vardı zaten. Tire deplasmanında. İshak Kurt ve Enes Nalbantoğlu. Çok iyi ikisi. İshak aslında çok iyi bir giriş yapmasa da sonrasında toparladı. Enes Nalbantoğlu çok iyi bir giriş yaptı golleriyle beraber. Geçtiğimiz sezondan daha güçlü, daha ayaklarını yere basan bir Karşıyaka var. Bu net olarak görülüyor Ahmet.
Doğru.
Onların da şanssızlığına mı diyelim, bu sezon hani Bursaspor'la mücadele ediyorlar. Bu geçtiğimiz sezon Karşıyaka o lige ilk başlangıç yaptığının üzerine devam etmiş olsaydı belki ligde şampiyon olacaktı. Ama ortalık yine karıştı Karşıyaka'da. Bu sezon ayaklarını daha sağlam bastığını söylemiştim. Yani daha iyi giden bir Karşıyaka var. Kuşadasıspor maçıyla alakalı konuşulacak çok bir konu yok. Karşıyaka'nın kazanmasını beklediğimiz bir karşılaşmaydı. Ama Tire Stadı'nda oynanan karşılaşmaya da Karşıyaka taraftarı yoğun ilgi gösterdi. Kuşadasıspor'a da teşekkür ederim. Yani onların da bu aralar bir tebrik ederimdeki kastım şu: Karşıyaka'ya gelir elde etmek amaçlı dahi olsa Karşıyaka'ya seyircilerini açtılar. Tribünlerini açtılar Tire'de oynanan karşılaşmaya. Onların hem mali hem de manevi olarak desteğe ihtiyacı var. Benim söyleyeceğim bu kadar. Kuşadasıspor'u yorumlamakta çok fazla yorumlayacağım bir durum yok.
Favori olduğu maçta Karşıyaka deplasmanda kazanmasını bildi. Harika mı oynadı? Hayır. Ama bu tarz maçlar psikoloji maçlarıdır, kıymetlidir. Burada savunma hatasında görüyorsun. Kuşadası'nın basit hataları sonucunda Karşıyaka'da rakibin oranı tabii ki üstündü. Ama çok daha farklı bitebilecek de bir maçtı. Bunu da söyleyebiliriz. Kuşadası tarafında biraz Abdullah'ın çabası var, adaşının. Ancak o da tek başına tabii yeterli olmuyor. Diğer arkadaşların burada tabii ki eleştirmek gibi niyetim yok ama Kuşadası'nın takım olma anlamında çok ciddi problem olduğunu söyleyebiliriz. Ki zaten puanları yok henüz bu grupta. Karşıyaka'da kesin performansı dikkat çekiyor. Oyun oturuyor. Olabildiğince tabii gelen yorumlar doğrultusunda bu maçı da izleme şansımız oldu. Daha oyun anlamında daha da iyiye giden bir Karşıyaka söz konusu. Ligin değerinin, grubun değerinin artacağı haftalar yaklaşıyor diye düşünüyorum ben. İshak ve Enes'in golle kazanan Karşıyaka'yı ve Reşit Hoca'yı tebrik ediyorum tabii ki.
Evet, Batı ve Mustafa Reşit Akçay Süper Lig'de ve Türk futbolunda başarılı işler yapmış isimler. Rekabet iyidir, başarılar. 450 bilet fiyatına rağmen 5000 kişi gittik. Medyada konuşulmuyor. Tabii bu da önemli bir konu. 5000 kişi. Yani 5000 kişi. Tabii yakınlık mesafede bunun bir gerçekliği var tabii. Kuşadası ile Tire yakın bildiğim kadarıyla birbirine. Devam et, sen daha iyi bilirsin orayı.
Karşıyaka Tire mi?
Karşıyaka Tire.
Tabii çok uzak değil ama yine de öyle komşu değiller yani vardır.
2 saat var herhalde değil mi? 2 saat var herhalde.
Bir saat, bir saat.
1 saat mi? Sen daha iyi bilirsin o bölgeleri. Bursaspor bu adının geçtiği yerde büyüklüğü konuşuluyor. Normal demiş Gürkan. Tabii taraftarlar daha farklı kafalarda düşünebilirler. Mesela az önce bir yorum gördüm. Onu okumak istiyorum. Alparslan Zeren yazmış. Babanız Kahramanmaraş İstiklal Spor.
Yani herkes taraftar olarak farklı şeyler düşünebilir. Yani burada Bursaspor Karşıyaka'nın olduğu yere gelip babanız bunlar demek de biraz çok garip yani arkadaşlar ama ya yazabiliyorlar böyle şeyler. Mesela bir Timsah 03 nolu arkadaşımız var. Ahmet abi Bursaspor ilk devreyi 37 ya da 38, ikinci devreyi toplamı 70 mi 75 mi yoksa 80 mi olacak? Ligde kaçıncı sırada olacak? Ait olduğu ikinci lige, birinci lige, Süper Lig'e hangi yıllarda çıkacak diye bir soru var. Mesela bu arkadaşımız da her sene her zaman soruyor. Ahmet de müneccim değil ki bunları nereden bilsin diyelim. Karşıyaka'yı tebrik edelim. Dediğim gibi Karşıyakalılar lütfen bizi yanlış anlamayın ama biz görmediğimiz bir şeyi Karşıyaka hakkında olumsuz ya da olumlu bir şey söylersek bu sahtelik olur. Bu sahtelikte de biz yer almak istemiyoruz. O yüzden arkadaşlar devam edelim. Bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Belediye Kütahyaspor'da 2-0 mağlup etti. Silifke Belediyespor'u. Silifke Belediyespor ilk kez kaybetti. Bir duyum geldi Ahmet. Silifke Belediyespor'da bir mali problemler var diye sen de böyle bir şey duydun mu?
Tabii konuşuluyor.
Bana böyle bir şey geldi.
Net birinci ağızdan böyle bir şey varlık bir durum yok ama tabii aynen böyle bir şey var.
Yani doğru. Bu bir iddia. Bu bir duyum. Ama mali problemler var ya da yok. Silifke Belediyespor iyi bir başlangıç yaptı. Tabii Kütahyaspor bizim çok beklentide olduğumuz takımlardan birisiydi. Maçı da 2-0 kazandı.
Aynen öyle. Yine Kütahya tarafına teşekkür ederim yayından dolayı. Hakikaten iyi bir yayın ortaya koyuyorlar. Maça gelecek olursak da ilk yarısı çok dengeli geçen, iki tarafın da birbirini tarttığı bir karşılaşma oldu. Zemini de görüyorsun. Yine futbol oynamaya son derece elverişsiz şartlarda oynanan bir maçtı. Yani Silifke'nin sahası inanılmaz çok çok iyi ama hakikaten bu zemin çok kötü. Bunu söyleyebiliriz. İkinci yarının hemen başında gelen golle Eray'ın hazırladığı, Eray'ın getirdiği ortasında Emir'in kafa golüyle öne geçti ki golün dakikası çok kıymetli. Hemen ikinci yarının başında. Golden önce bir faul beklentisi var Silifke tarafının. Bunu söyleyebiliriz. Ama verilebilir öyle bir pozisyon. İkinci golde de yine genç oyuncu Cemal ilk kez şans buldu. 2005 doğumlu oyuncu Cemal'in kaptığı topu topla karışık topu kaptı. Evet, bu pozisyon bu birinci gol olması lazım. Birinci golden önce pozisyon.
Evet.
Evet, burada faul beklediler. Hakem devam ettirdi. İkinci golde de yine Cemal'in bir müdahalesi vardı. Orada da Veysel Karahan Ünal muazzam bir gol attı. Hakikaten ters ayağıyla topu çekip ki özellikle öne geçtikten sonra açık alanlar bulduğu zaman ikinci yarıda Veysel çok etkili oldu. Yani çünkü birebir de çok kolay demek istiyor.
Şunu söyleyebilirim. Maçın geneli itibariyle şunu söyleyebilirim. Belediye Kütahyaspor Abdullah bu da Arda'nın ikinci sırada atıldığı bu arada kırmızı kart gördüğü pozisyon. O da önemli bir kayıp. Belediye Kütahyaspor için 2002 doğumlu bir oyuncu. 2 yıldır full forma giyiyor. Takımın önemli isimlerinden bir tanesi.
Ne yapıyorsun Arda? Mesela burada ne yapıyorsun Arda?
Evet, ne gerek var değil mi?
Tabii ne yapıyorsun sen?
Kontra atağı kesmişsin. Faul kararı bu da evet ikinci golden önce faul beklentisi olan pozisyon. Hakem bunu da avantaja bıraktı. Bu da Veysel'in golü. Velhasıl şunu söyleyeceğim Abdullah. Maçın bana göre kilidi. Evet bak yine söylüyorum. İki golden de faul verilebilir pozisyonlar. Zaten hakem programda yorumlanacaktır. Abdullah ben bunu gördüm. Bilmiyorum bana katılır mısın? Belediye Kütahyaspor oyuncuları maçı daha çok kazanmak istedi. Bak topa daha fazla oynayan takım Silifke. Belki pozisyona daha fazla pozisyona giren takım da Silifke. Ama mesela daha çok şut deneyen, daha çok isteyen, anlatabiliyor muyum? Daha içeride daha arzulu, mutlaka kazanması gereken psikolojisi olan takım Belediye Kütahyaspor. Bak bu hafta bunun çok örnekleri var.
Daha iyi bir oyun planı. Daha iyi bir oyun planıyla bu hafta çıktı diyebiliriz.
Aynen öyle. Bu da daha psikolojik daha hazır bir takım. Bu çok önemli. Burada bu hafta örnekleri çok fazla. Dediğim gibi kazanmak zorunda olan, kazanması gereken takımlardan biri de Belediye Kütahyaspor'du. 2 hafta biliyorsunuz üstte deplasmanda kayıp yaşandı ki Belediye Kütahyaspor taraftarı da biliyorsun tahammülü çok uçuk taraftar. Yani 5 yıldır üst üste playoff oynayan takımdan bahsediyoruz. Artık bu sene çok zor bir grup. Hedef işte playoff veya şampiyonluk neyse. Beklentiler fazla. Mağlubiyete hiçbir şekilde tahammülleri yok. O yüzden bu psikolojide bu maçta mutlaka galibiyet gerekiyordu. Silifke'de lige mükemmel başlangıç yaptı İlker Hoca ile. Hakikaten harika bir ivme yakaladılar. İyi oyun oynayıp kazanmayı bildiler. Hatta buraya da lider geldiler biliyorsun maça. Buraya Kütahya'da lider gelmişlerdi.
Evet.
Bu maçta da onlar açısından evet bir kayıp ama telafisi olmayacak bir kayıp değil. Asıl bundan sonrası onlar için daha zorlu olacak. Silifke niye diyeceksin? Bu hafta Bursa geliyor. İçeride Bursa'yı ağırlayacaklar. Sonrasında Kırşehir Bulvar, Elazığ Hopa dönemi var. Sonunda da biraz daha zorlu bir fikstürle Bornova, Karşıyaka, Düzce'ye gidecek, devam edecek. Ben Hakan Hoca'yı ve öğrencilerimi tebrik ediyorum. İki tarafı da mücadelesinden dolayı tabii ki ayrıca kutluyorum. Ama bu zeminle alakalı da bir iki şey söylemek gerekirse Abdullah, yani büyük ihtimalle özellikle Kütahya'daki kötü hava şartlarıyla birlikte 2 hafta, 4 hafta sonra burada futbol oynanmaz. Şu anda da oynanmıyor da hani 2 hafta ya da sonraki maçta herhalde Afyon'a falan gider Kütahya. Öyle görünüyor. Şu an burada bilmiyorum. Kaldırmayabilir zemin.
Evet. Şimdi Ethem Uğur Celep demiş ki bu hafta Düzce maçı yayınlanacak TFF'de ilk kez izleyecek herkes demiş.
O zaman biz de bu hafta sizler için ekstra, bu hafta için diyorum, sizler için ekstra bir yayın yapalım arkadaşlar. Karşıyaka için. Bir tane yayın, maç sonu özel değerlendirmesi Karşıyaka için de yapmış olalım.
Yapalım.
Diyelim, devam edelim. 1 saat 47 dakika oldu Ahmet. Bursaspor'u ayırmamıza rağmen hızlanalım. Bulvarspor'la Muşspor 1-1 berabere kaldı ki Bulvarspor 1-0'da öne geçmişti. Oktay Hoca'ya teşekkür ederim görüntüler için. Yine de bizi kırmadı. Görüntüleri aldık. Direnç koyan bir takım. Neler söylersin Ahmet maçla alakalı?
Evet Ahmet, Abdullah <laughs> Ahmet ben de evet Ahmet.
Ahmet söyle Ahmet. Söyle Ahmet.
Evet Ahmetciğim. Yani 3 maç üst üste kaybetmesine rağmen bizim her seferinde ya Bulvarspor toparlayacak, Bulvarspor iyi oyun oynuyor, pozitif bir oyun oynuyor diye ısrar ettiğimiz, bana göre Oktay Hoca'nın bir oyun prensibi, bir oyun sistemi olduğunu ısrarla vurguladığımız Bulvarspor. Şartları evet olumlu değil, yetersiz şartlarda mücadele ediyorlar. Ama burada da Muşspor karşısında da bana göre çok pozitif, çok iyi bir oyun oynadılar. Kendilerine görece yani rakip takımın neredeyse 1,5 oyuncusunun maliyetine kadro yapmış bir takımdan bahsediyoruz. Direndiler, pozisyonlar buldular, galibiyet de elde edebilirlerdi. Ancak maç 1-1 sona erdi. 90 artılarda Bulvarspor'un yine 2005 doğumlu genç kalecisi Ali Taha'nın penaltı kurtardığını, Akın Akman'ın vuruşunu çıkardığını söyleyebiliriz. Yani Bulvarspor bu şekilde oynarken az daha puansız da çıkabilirdi maçtan. Maçın sonuna geldiğimizde tabii Muşspor için 2 puan kaybı gibi görünüyor. Ama Bulvarspor deplasmanını hep söylüyorum. Bulvarspor deplasmanı çok zor bir deplasman. Buradan puanla dönmek bile çok değerli diye düşünüyorum. Bu arada Görkem'in golü de çok şık bir gol. Onu da ayrıca ayağına sağlık, tebrik edelim. Çok güzel bir gol atmış. Ben iki tarafı da mücadelesinden dolayı şu kötü zeminde oynanan pozitif oyundan dolayı tebrik ediyorum.
Evet. Ben de tebrik ederim. Ahmet, bir gün İstanbul'a gitmek istiyorum ama İstanbul'a gidince çok çabuk sıkılıyorum. Yani o kadar çok ruhum daralıyor ki. Yani deniz meniz falan filan hikaye kalıyor. Bir an önce İstanbul'dan geri dönmek istiyorum. Aslında çok ziyaret etmek istediğim teknik direktör, işte görmek istediğim takımlar var. Oyun planlarını çıplak gözle izlemek istedim. Ama gerçekten ruhum daralıyor İstanbul'da. Yani benimle alakası olmayan bir şehir. Bir gün ama böyle bir gidip böyle biraz sabredip birkaç takımı ziyaret etmek istiyorum. Bir de çok büyük bir yer. Yani birkaç takımı öyle birkaç güne yayarız herhalde diye düşünüyorum. Sonraki karşılaşmamıza geçelim. Hızlı hızlı geçelim biraz daha. Bornova ile Düzce golsüz berabere kaldı.
Maçın yayını var mıydı Ahmet? Vardı.
Varmış.
Varmış. Bornova tarafından bize bilgi gelmedi.
Yani hatta Düzcespor tarafı da bir yerel site yayınlıyor. Kale arkasında olsa. Bornova da ayrıca yayınlıyor. Yani ben de niye ya böyle bir şey varsa niye duyurmuyorsunuz yani? Biz de onun duyurusunu yapalım. Bak her hafta uğraşıyoruz. Tek tek bütün takımlara iletişim kuruyoruz. Maçta yayınla alakalı bir fikstür hazırlıyoruz. Yani.
Evet, bize bilgi verirseniz seviniriz arkadaşlar. Golsüz berabere biten bir karşılaşma. Düzcespor'un savunmayı iyi yaptığını söylemiştim Ahmet sana.
Evet.
Bornova'da tabii oyun planı olan bir takım. Golsüz tamamlanmasında beklediğim, hani mesela ben bunu işte kendi aramızdaki tahminlerde ilk yarıya beraberlik vermiştim.
Evet.
Ben maçta berabere bitti. Çok fazla maçla alakalı konuşacak da bir şey yok.
Çok fazla dediğin gibi bir şey yok. Şu detayı verebiliriz. Bornova'da isimler, oyuncular değişiyor ama aynı sistem. Mesela bu maçta Murat ikinci yarının başına dahil oldu takım kaptanı gibi örnekleri çoğaltılabilir. Şu detayı vereyim. Düzcespor 5 maçtır gol yemiyor Abdullah. İlk hafta Bursaspor'a 2-0 mağlup oldular ve 5 maçtır gol yemiyorlar. Ancak gol yemedikleri yerde tabii ki gol atmaları da gerekiyor. <laughs> 6 maçta yalnızca 6 gol attıklarını söyleyeyim. Yani son 3 maçları 0-0 bitmiş. Zaten 6 golün 4'ünü Bulvar attılar.
Evet.
Bunu da söylemiş olayım. İki tarafı da mücadelesinden dolayı kutluyorum.
İkisini de şey attılar. Yanlış hatırlamıyorsam Kırşehir'e atmışlardı.
Doğru.
Kırşehir. Devam edelim. İki takımı da tebrik edelim. 23 Elazığ Futbol Kulübü Ergene Velimeşe'yi 1-0 mağlup etti ve ilk kez kazandı.
Abdullah bu maçta yine penaltı kaçtı galiba değil mi?
Ben hatırlamıyorum.
Sanki notlarımı aldım mı acaba? Çok hızlı bir şekilde bakayım. Hemen bakmam gerekiyor. Neyse bulamadım şimdi. Maçın yayını da vardı ama artık o kadar çok şey var ki birikti ki beynimde bin tane şey dolaştı. 23 Elazığ Futbol Kulübü ortada geçen bir maç. Maçın TFF tarafından yayını da vardı. Burada Ulaş'ın çok güzel asistinde Güney'in golü geldi. İkisi de 3 doğumlu oyuncular. Ulaş Ankara çıkışlı, Güney Başakşehir çıkışlı oyuncular. Bir türlü o beklenen çıkış patlama yapamayan isimlerdi. Özellikle Güney'in Soma Spor dönemiyle alakalı çok ciddi beklentiler vardı ama olmamıştı. Geçen sene Bal Ligi'ne dönmüştü. Bu sene geri geldi. Gol atmayı başardı. Genç bir ekip. İbrahim Fatih Dilek'in taşıdığı bir Velimeşe var. Ama deplasmandan puansız dönüyorlar. Bu sene işleri daha da zor. Daha kötüye gidiyor. Bunu söyleyebilirim. 23 Elazığ tarafında tebrik ediyorum.
Evet. Ben de tebrik ederim. Aziz Allah. Ahmet.
Akşam ezanını bitirdik. Yatsı ezanı da okunmaya başladı.
Aynen.
23 Elazığ Futbol Kulübü ilk kez kazandı.
İlk kez kazandı, aynen.
Kolay kolay mağlup olan bir takım değil. Hatta ilk kez gol attı bu arada. 23 Elazığ Futbol Kulübü'nün ilk golüydü bu.
Öyle mi?
Kalelerinde 3 gol gördüler. Evet, ilk golü bu. 6. hafta ilk golüyle ulaşmış oldu. Tokat deplasmanında bugün oynanan karşılaşmada golsüz berabere kaldı. Tabii dün yağıştan dolayı ertelenmişti. Bugün ertelenmişti ve golsüz berabere kaldılar.
Evet, Hopaspor, Abdullah, Hopaspor çok gol yiyen bir takımdan bir anda 2 haftadır gol yemeyen bir takıma dönüştü. Bu maçta hatta galibiyette kaçırdıklarını söyleyebiliriz. Çünkü Tokat Bld Plevnespor maçın belli bir bölümünde 10 kişi oynadı. 30 dakikadan fazla 10 kişi oynadıklarını söyleyebiliriz. Maçla alakalı çok fazla elimizde done yok. Bugün oynanan maç dediğin gibi gol sona erdi. Tokat Belediye Plevnespor beklentilerimizin çok altında kaldığını söyleyebiliriz. Hopaspor'la alakalı aynı yorumda bulunamayacağım. Hopaspor bence olası bir yerde ligde seyrini sürdürüyor. Çok fazla maçla alakalı söyleyebileceğim bir şey yok Abdullah.
Evet. Ve son karşılaşmamıza gidelim. Son olması lazım. Kırşehir sahasında Anadolu Üniversitesi ile 1-1 berabere kaldı. İki takımın da galibiyete ve puanlara ihtiyacı olduğunu söylemek lazım. İkisi de aynı puandalar. Kırşehir'in henüz galibiyeti yok. Anadolu Üniversitesi ligin ilk haftasında yanlış hatırlamıyorsam Kuşadası'nı mağlup etmişti. Ya da ikinci haftası da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ondan sonra bir galibiyet yok. Ve 1-1 sonuçlandı. Sen Anadolu Üniversitesi'nden bu karşılaşmayla alakalı daha olumlu şeyler bekliyordun açıkçası.
Aynen öyle. Yani kazanmalarını bekliyordum.
Evet.
Kazanmalarını bekliyordum. Kaybetmeyecekleriyle alakalı çok net. Ama kazanmalarını bekliyordum. Öyle olmadı. Anadolu Üniversitesi ile alakalı hala aynı beklenti devam ediyor. Anadolu Üniversitesi takımı iyi bir takım. Kötü bir oyun oynamıyorlar. Bu maçta özellikle ilk yarı çok net pozisyonlar var. Kaçırdıkları, değerlendiremedikleri. Özellikle Umut'un kaçırdığı iki tane pozisyon var çok net. Faydalanamadılar. 6 maçta 4 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyet almış. Sadece ilk hafta kazanmış bir takım bahsediyorum. 4 puandalar. Ancak hala tezimin arkasındayım. Yani Anadolu Üniversitesi playoff hattının çevresinde, playoff hattının içerisinde kendine yer bulacaktır diye düşünüyorum. Bence oynadığı oyunun karşılığını alamayan takımların sıralamada ilk üçte kesinlikle yer alacaktır. Bu maçta da öne geçtiler. Dediğim gibi son dakikada savunmada yapılan akıl almaz bir hatayla kalelerine gol gördüler ve maç 1-1 sona erdi. Kırşehir'le alakalı da işler çok iç açıcı değil. Bunu söyleyebiliriz. Orada da şartlar çok pozitif, çok olumlu değil. Zor şartlarda mücadele ediliyor. Ama bir şehrin takımının yıllarca ikinci oynayıp oradan buraya gelip burada da düşme potasına kadar gerilemesi de bu sahipsizliğin de tabii ki bir açıklaması olmalı diye ben düşünüyorum kendi adıma. İki tarafı da mücadelesinden dolayı tebrik edelim. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ama üniversitenin İlhan Hoca ile birlikte yukarıya bir ivmesi %100 olacak Abdullah.
Evet. Ben de seninle aynı fikirdeyim bu arada. Dokunuşlar var ama devamında neler olacak bir görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bizimle beraber olan 1248 kişiye çok çok teşekkür ederim arkadaşlar bugün için. Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, Twitch ve başka da neresi kaldı? Twitter, Instagram, Facebook, Twitch'te canlı olarak yayınlanan ve YouTube'da canlı olarak yayınlanan, YouTube'u unutuyoruz.
Instagram.
Aslında önemli olan yer YouTube'da canlı yayınlanan karşı yere hep çok ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu yayınıp beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tokat Belediye Plevne Bornova ile oynayacak. Maraşspor Kırşehir ile oynayacak. Muşspor 23 Elazığ Anadolu Üniversitesi, Bulvarspor, Düzcespor, Karşıyaka. Bu maçla alakalı özel bir video çekeceğimi söyledim. Ahmet'ten rica ettim. Silifke Belediyespor, Bursaspor. Bunu da çekeceğiz zaten ayrı özel olarak. Velimeşe, Hopaspor, Belediye Kütahyaspor ve Kuşadasıspor olarak çekeceğiz. Maç öncesi yayınlarımızda da sizlerden, Karşıyakalılardan şunu istiyorum ama lütfen bizlere daha fazla değer verin. Daha fazla videoları gerekirse başka yerlerde de paylaşın ki biz de teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Elimizden geldiğince biz sizlere değer vermeye çalışıyoruz. Teşekkürler Ahmet. Rejide Görkem Ceyhan'a çok teşekkürler. Bu programı da bitirmiş olduk. WhatsApp
Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
0850 307 23 86 WhatsApp ihbar hattımız. Buraya da futbolla alakalı olan her şeyi gönderebilirsiniz. Futbol dışındaki konularla lütfen göndermeyin arkadaşlar. Bizlere de
Sen öyle bir şey de bu dedin ki programın başında her şeyi <laughs> yollayabilirsiniz dedin.
yani
O işin sonu iyi bir yere gitmez.
ya futbolla alakalı şeyler gönderirseniz de seviniriz arkadaşlar. Ahmet sana da teşekkür ederim tekrardan az önce bana söylediklerin için.
Eyvallah.
Ve haftaya görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın.